Yapılıyor ve öğrenciler e, kimliklerine bakılarak içeri alınıyor. Bazı öğrencilerin e, normal kimlik e, kimlikleri olmadığı için öğrenci kimlikleri de içeri alınmadığı e, gözlemledik. Şu anda öğrenciler içeri giriş yapıyorlar. Hem kimliklerine bakıyorlar hem de öğrenci kimliklerine bakarak içeri alıyorlar. Yoğun bir e, güvenlik önlemleri var. Şu anda basın, gördüğünüz gibi basın konuşlanmış durumda Boğaziçi Üniversitesi'nin önünde. Kampüs önündeyiz. Evet, dünya basını da yakından takip ediyor. Dünya basını da yakından takip ediyor Boğaziçi Üniversitesi'ni. Gördüğünüz gibi şu anda e, Boğaziçi Üniversitesi kampüs önünde e, hareketli dakikalar yaşanıyor. Biz de siz değerli izleyicilerimize buradan e, bu hareketli dakikaları aktarıyoruz. Şöyle geçelim isterseniz. Evet, dikkat et. Evet, şu anda e, öğrencilerin kimliklerine bakılıyor. Bakılarak da içeri alınıyor. Gördüğünüz gibi çevik kuvvet hazır bekletiliyor. Çevik kuvvet de şöyle alalım. E, evet, şöyle alalım. Evet değerli izleyenler, e, bazı e, notlar aktarmak istiyorum. Şu anda e, basın mensupları olsun, e, polisler olsun, maskeler. Evet, şu anda bir öğrencimiz pankart gösteriyor. Evet, pankart gösteriyor. Evet, gençler şu anda girişler yapıyorlar. Evet, öğrenciler şu anda girişler yapıyorlar. Evet. Gördüğünüz gibi yoğunluk var. Evet değerli izleyenler, öğrenci kimliklerine bakılarak içeri alınıyor. Bazı öğrencilerden e, tepkiler var. Biraz önce bir pankart açtılar. E, pankart açmaya izin vermediler. Biraz sonra biraz sonra sizlere sizlere de e, basın açıklamasını aktaracağız. Evet, kimliklere bakılarak içeri alınıyor. Özel güvenlik görevlileri kimliklere bakıyor.
Hem öğrenci kimliği hem normal kimlik kontrolü yapılıyor.
Evet. Evet, gördüğünüz gibi hem öğrenci kimliği hem de normal kimliklere e, kontrol yapılarak alınıyor. Evet, normal kimlikleri olmayanları e, içeri almıyorlar. Ö- sadece öğrenci kimliği yetmiyor. E, normal e, kimlik e, nüfus e, dairesine ait kimliğiniz olması gerekiyor. Resmi kimliğiniz olması gerekiyor. E, öğrenci kimliğiyle de içeri almıyorlar. Evet değerli izleyenler, sizlere ara ara canlı yayınlarda aktar, aktarım yapacağız. Evet, öğrenciler şu anda e, sıraya girmiş durumda. Yoğunluk var. Az sonra saat on iki otuz gibi de e, saat on iki otuz gibi de e, basın açıklaması yapılacağı söyleniyor.
Uzatabilir.
Evet gençler, şöyle birkaç kişiden e, görüş almak isteriz fakat öğrenciler gö- e, görüş bildirmek istemiyorlar efendim. Şöyle şöyle geçelim.
Evet. Merhabalar. Ne söylemek istersiniz efendim?
Konuşamam.
Efendim bir şeyler söylemek ister misiniz? Merhabalar. Bir şeyler söylemek ister misiniz?
Yani biz okula kitap okumaya geldik.
Evet.
Onu söylemek istiyorum. Ya bizim için bilim çok önemli. O sebeple bugün okuldayız yani.
Bu eylemi nasıl buluyorsunuz?
Yani bununla ilgili bir yorum yapmayacağım şu an.
Anladım. Teşekkürler.
Evet, teşekkür rica ederim.
Teşekkürler. Evet merhaba. Görüşünüzü alabilir miyiz?
Merhaba. Konuşmak.
Evet gençler, konuşmak isteyen var mı? Görüşünüzü alabilir miyiz? Eylemi nasıl buluyorsunuz?
Ya eylem oldukça barışçıl.
Evet.
Ee, bizim derdimiz polisle veya işte gelen kişiyle değil. Tamamen adil bir seçimle rektör gelmesini istiyoruz.
Evet.
Ee, yüzyıllardır sürdürüyor bizim okul iki yüz elli yıllık bir okul. Bu geleneğin korunmasını istiyoruz. Tek niyetimiz bu.
Anladım.
Başka bir amacımız yok.
Teşekkürler. Evet, siz görüşlerinizi bildirmek ister misiniz gençler? Görüşlerinizi bildirmek ister misiniz? Evet değerli izleyenler, gördüğünüz gibi öğrenciler şu anda giriş yapıyorlar. Ee, birçoğu görüş bildirmek istemiyor. Ee, biz buraya okumaya geliyoruz. Biz burada bilim yapmaya geliyoruz. Böyle işlerle uğraş, uğraştırmasınlar bizi diye mesaj veriyorlar. Ee, gördüğünüz gibi öğrenciler şu anda kampüs alanına giriş yapıyorlar. Az sonra e, basın açıklaması yapılacağı söyleniyor. Biz de basın açıklamasını bekliyoruz. Evet şöyle geçelim. Şöyle geçelim. Görüş bildirmek ister misiniz efendim?
Yok, teşekkür ederim.
Evet, görüş bildirmek ister misiniz efendim? Görüşlerinizi alalım. Görüşlerinizi alalım efendim.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhabalar.
Ee, görüşlerinizi alabilir miyiz?
Okulumuza kayyum rektör atandı. Biz de protesto etmeye geldik.
Evet.
Bu şekilde.
Sağ olun. Teşekkürler efendim.
Varsa tabii.
Teşekkürler, sağ olun. Sizin görüşlerinizi alalım.
Ben, ben de gazeteciyim.
Gazetecisiniz, tamam.
Ben de.
Kuyruğa, kuyruğa girdiniz.
Evet, biz de dinliyoruz. Ne diyorlar size?
Ee, siz, siz nereden geldiniz?
Öğrenciler size ne anlattılar? Ben şey Taksim'den geldim.
Taksim'den geldiniz. Nerelisiniz?
Ben Alman gazeteciyim. Ben de takip ediyorum burada.
Alman gazeteci. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biz de Bursa'dan geldik. Bursa'dan geldik. Biz de hoş bulduk, teşekkürler.
Size de hoş geldiniz. <laughs>
Buradan öğrenciler giriyor. Öğrenciler şu anda içeri giriyor.
Evet, biz de öğrencilerle konuşalım.
Türk, evet. Türkçeyi çok güzel konuşuyorsunuz.
Ya, idare ederim. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
<laughs> Kolay gelsin.
Sağ olun. Sağ olun. Evet değerli izleyenler, Alman gazeteciler de şu anda e, e, bu protestoyu takip etmek için e, geldiler. Öğrencilerle görüşmek istiyorlar. E, onlar da bekliyorlar bizim gibi. Öğrencilerin görüşlerini almak istiyorlar. E, siz değerli izleyicilerimize de e, Alman gazetecilerin görüşlerini aktardık. Onlar da bize hoş geldin dediler. Taksim'de oturuyorlarmış zaten. Ve şöyle şöyle geçelim öğrenciler. Evet yine sıradalar.
Siz ne, nerede hissediyorsunuz üniversitenin öğrencilerin?
Mutsuzuz maalesef. Çok mutsuzlar. Yani sanki evimize yabancılar girdi ve onu istila ediyor gibi hissediyoruz. Evet.
Ha.
Çaresiz hissediyoruz ve kalbimiz çok kırık gerçekten. Hani şu durumda zaten bir ümitle başlayarak giden bir şey değil bu. Biz de her şeyin farkındayız çünkü. Ama yine de bizim neslin ümidi olmasa bile yılmamasını ben değerli buluyorum.
Yabancı girdi diye yani polis mi, yeni rektör mü, kim yoksa dışarıdan?
Ee, bizim e, kayyumumuz seçilerek, kayyumumuz değil, <laughs> rektörümüz seçilerek e, göreve gelmedi.
Hı hı.
Ve biz bunu da e, çok özür dilerim. Buna karşıyız. Ama içeri girip sadece kitap okuyacağız. Kampüsümüzde kitap okumak istiyoruz.
Meydanda yani açıkta, tamam.
Meydanda kitap okumak istiyoruz.
Okey, ne okuyorsunuz?
Ee, ben ellili yıllarda İstanbul okuyorum.
Aa, ne güzel, tarih demek ki.
<laughs> Evet.
Siz?
Ha şey, bölüm olarak ben çeviri bilim okuyorum.
E, bölüm olarak. Evet, bölüm. Çevre bilimi. Ha?
Moleküler biyoloji ve genetik.
Efendim? Gene...
Moleküler biyoloji ve genetik.
Uh, okay. <laughs>
<laughs> Ben de sosyoloji okuyorum.
Evet değerli izleyenler, gördüğünüz gibi Alman gazeteciler de konuyu yakından takip ediyorlar. Mikrofonumuzu da uzattık. Alman gazeteciler de şu anda Türkiye'yi merak ediyorlar. Boğaziçi'nde neler oluyor bunu merak ediyorlar. Gördüğünüz gibi öğrenciler de şu anda giriş yapıyorlar. Sadece Türk basını değil, dünya dünya basını da şu anda şu anda Boğaziçi'ni yakından takip ediyor. Biraz önce de gördüğünüz gibi Alman gazeteci de öğrencilerle konuşuyor, e, görüşlerini alıyor efendim. Evet. Evet değerli izleyenler, gördüğünüz gibi polis de şu anda e, Covid on dokuzu hatırlatıyor. Biraz açalım diyor. E, görüntü, e, biraz da görüntü alamıyoruz şu anda. Gördüğünüz gibi öğrenciler görüş bildiriyorlar. Görüş bildirmesini herhalde istemiyorlar. Onun için de bizi uzaklaştırdılar efendim. Şöyle gördüğünüz gibi öğrencilerden uzaklaştık.
Evet değerli izleyenler, biz kampüse geldiğimizde sabah hiç kimse yoktu. Sadece polisler vardı ama şu anda e, büyük bir kalabalık var, yoğunluk var. Öğrenciler kampüs alanına giriş yapıyorlar. Gördüğünüz gibi e, geniş güvenlik önlemleri altında e, öğrenciler kampüs alanına giriyorlar. Kimliklerini ve öğrenci kimliklerini göstererek içeri giriyorlar. E, kimlikleri olmayanları içeri almıyorlar. Öğrenci kimliğiyle de almıyorlar. Sadece öğrenci kimliği yetmiyor. E, değerli seyirciler, e, sizlere buradan aktaracağım bu kadar. Biraz sonra yine canlı yayında görüşmek üzere.